İYİ Partili Koray Aydın'ın Cengiz Holding Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Cengiz'le görüştüğü yönünde iddialar da gündemde.
Siyaset gündemi oldukça hareketli. Seçim tarihi yaklaşırken adaylık ve ittifak tartışmaları hız kesmeden devam ediyor. Millet İttifakı 2 Mart'ta bir araya gelmiş ve Cumhurbaşkanı adayı ve geçiş süreciyle ilgili nihai kararı 6 Mart Pazartesi günü açıklayacaklarını kaydetmişti. İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener açıklanan karara imza atmış olmasına rağmen bir sonraki gün açıklama yaparak Millet İttifakı'nı oldukça sert sözlerle hedef aldı.
Yenilgi yenilgi büyüyen küçük hesaplar 85 milyonun kazandığı kutlu bir zafere tercih edilmiştir.
Bunun üzerine gözlerin çevrildiği Millet İttifakı liderleri ise duruşlarından taviz vermeyerek birliktelik ve kararlılık mesajları verdi. Uzun süredir masanın dağılacağı yorumları yapılırken Akşener'in çıkışı siyasilerden de vatandaştan da tepki gördü. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da yaşanan gelişmelerle ilgili açıklama yaptı.
MYK'da, MKYK'da gerekli değerlendirmeleri yaparız ve bu değerlendirmelerden sonra da kararımızı veririz. Böyle olacağının bundan aylarca önce zaten söylemiştik, hatırlayın.
İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener Partisi'nin Başkanlık Divanı üyeleri, milletvekilleri ve Genel Başkan Başdanışmanlarıyla bir araya geldi. Saatler süren toplantı sonrası İYİ Parti'den 3. yol çıkışı geldi. İYİ Parti Milli Güvenlik Politikalarından sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Mehmet Tolga Akalın, kuruluş mücadelemizin amacı olan Türkiye'yi müstakilen yönetme iddiamızın gereği olarak Türk siyasetinin 21 yıllık tıkanmışlığına son verecek bir 3. yol açacak olmanın mutluluğu içerisindeyim ifadelerini kaydetti. Diğer yandan İYİ Parti cephesinde de sular oldukça çalkantılı. Akşener'in açıklamasının ardından pek çok kişi İYİ Parti'den istifa ettiklerini duyurdu. İYİ Parti'nin Ankara Büyükşehir Meclisi'nde grup kurabilmesi için İYİ Parti'ye geçen CHP'li üyeler de İYİ Parti'den istifa etti. İYİ Parti Ankara Milletvekili Ayhan Altıntaş da Twitter hesabından yaptığı paylaşımda partisinden istifa ettiğini duyurdu. Ancak gece geç saatlerde Akşener'le görüşen Altıntaş, değerli genel başkanımızla yaptığım istişare ve değerlendirme sonucu partimden istifamı geri almış bulunuyorum ifadelerini kaydetti.
Evet, buyurun.
CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun beşli çete olarak bahsettiği iş adamlarıyla İYİ Parti arasında temasların olduğu iddia edilmişti. İYİ Parti Siyasi İşler Başkanı Koray Aydın, Cengiz Holding Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Cengiz'le görüştüğü yönündeki iddiayı yalanladı. Yargı süreci başlatacağını söyledi.
Karanlık odaklar tarafından şahsımı ve İYİ Parti'yi karalamak amacıyla basın ve sosyal medyaya servis edilen Beşli Çete temsilcisiyle görüştüğüm yönündeki iddialar alçakça bir iftiradır ve gerçek dışıdır. Bu iftirayı atan ve yayanlar hakkında yargıda hesabı sorulacaktır.